Adamıza kadar veriyorlarmış. Başka kullanıcılarla sizle ilgili bilgi topluyoruz diyor. Yani siz zaten o dataları verdiniz. Zaten o datalar alındı. Bu noktaya kadar hepimiz bunu biliyoruz. Bundan sonra önemli nokta şu. Peki nasıl sileceğiz? Nasıl kurtulacağız? Ben WhatsApp'tan bundan sonra kullanmak istemiyorum. Benimle ilgili bilgi alma- almak istemiyorum.
Mark Zuckerberg, Amerika'nın şımarık çocuğu. Tüm bilgilerimizi pazarlama kararını açık açık belirttiler. WhatsApp dünyasında neler oluyor? Akıllarda koca bir soru. Bizden niye izin istiyorlar? Çok mu önemliydi? Zaten her şeyi bilmiyorlar mıydı? İşin boyutu farklı. Hadi gelin başlayalım. Bilgilerinizi istiyorum. Hepsini ya kabul et ya git. Resmen bunu dedi. Kimlerle yazışıyorsunuz? Hangi gruplara dahilsiniz? Arkadaşlarınızla hangi ürünler hakkında konuşuyorsunuz? WhatsApp'tan arkadaşlarınıza nasıl fotoğraflar gönderiyorsunuz? Peki benim gönderdiğim fotoğraf bunların ne işine yarayacak ki? O konuya da geleceğiz. Tüm WhatsApp kullanıcılarına dün itibariyle bir sözleşme gönderilmeye başlandı. Sözleşmeyi kabul edip etmemek senin elinde. Eğer kabul etmezsen sekiz Şubat'tan sonra WhatsApp'ı bir daha kullanamayacaksın. Eğer bu sözleşmeyi kabul ederseniz verilerinizi yasal paylaşmayı kabul etmiş olacaksınız. Yani yarın öbür gün ya WhatsApp benim kayıtlarımı paylaşmışsın hakkımı arıyorum diyemeyeceksin. Çünkü artık yasal olarak izin vermiş olacaksın. Peki hangi verileri paylaşacağım? Ne bunlar? Hesap bilgileri, tüm mesajlar, paylaşılan fotoğraf, videolar, durum bilgisi, sistem aktif bilgi, müşteri desteği ve diğer iletişimler, kullanım ve kayıt bilgileri.
Cihaz ve bağlantı bilgileri.
Konum bilgileri, çerezler.
Şaka yapıyorsun Benjamin. Bu kadar şeyi paylaşmıyoruzdur herhalde. Hayır, şaka yapmıyorum. Bayağı bunların hepsini paylaşacaksınız ya. Hem de yasal olarak. Peki ne oldu da bizden izin isteme niyetine düştüler? Yani alsalardı biz zaten sesimizi çıkarmazdık. Apple Store dedi ki tüm uygulamalar beni dinlesin. Artık her şey açık açık olacak. Ne veri alıyorsanız kullanıcılarla paylaşacaksın. Paylaşmayan tüm uygulamaları Apple Store'dan kaldırırım dedi. Eee bunu duyan WhatsApp'ta bizden izin istemek istedi. Yani ilke değişikliği yaparak kullanıcıları bilgilendirme yoluna gitti. WhatsApp dedi ki merhaba, biz sizin bilgilerinizi çalıyorduk. Hepsini biz zaten aktarıyorduk ama size söylememiştik. Artık biliyorsunuz. Bu bilgileri alıyoruz, Facebook gönderiyoruz. Onaylıyor musun? Onaylamıyorsa defol git. Aynen böyle. Yani zaten çalıyorlardı. Zaten alıyorlardı. Apple Store'un bu yeni politikası sayesinde biz öğrendik bunu. Hatırlarsanız yakın zamanda Facebook kullanıcı bilgilerini bir araştırma firmasına sattığı için büyük tazminatlar ödemişti. Yapıyorlar, yaptılar, yine yapacaklar. Bu sefer sözleşmeyle alenen, ayan bayan, göstere göstere. Kardeşim ben verilerini alıyorum, sen de izin veriyorsun, gönderiyorum. İzin vermiyor musun? Kullanmayacaksın beni. Ya alsınlar verilerimi. Ne işine ya, ben Mahmut abiye ne haber yazmışım ya da ne bileyim işte bir şey ya. Ne işine yarayacak ki bu? Bu tarz düşünen herkesten yeni reklam sektörünün hayatımızdaki hangi noktalara girdiğini araştırmasını rica ediyorum. Çok küçük bir örnek. Yoldasın, arabayla gidiyorsun, yanında bir arkadaşın var. Arkadaşına kurduğun cümle. Ya Mehmet çok para lazım ya bu hayat için dedin.
Bir anda mesaj tak. Penguen Bank. Avansa mı sıkıştınız? Size özel teklifler. Bu en basit örnekti. Gelin daha acı örnekleri konuşalım. Hayatınızın içine sızıyorlar. Tüm düşüncelerinizi değiştirebilirler. Nasıl mı? Bu konuyla ilgili birçok deneyler yapıldı. Hatta bunu birçok reklam şirketi itiraf etti. Örnek veriyorum L G televizyon. L G televizyonları çok seviyorsun. Giriyorsun. Almadığı niyetin var. Sürekli araştırıyorsun. Sistem bunu biliyor. Diyor ki Ahmet L G televizyonlara giriyor ve L G televizyonların yorumlarını okuyor. Daha sonrasında Philips markası reklam ajansına gidiyor. Diyor ki merhaba, L G televizyon seven herkesin L G televizyondan nefret edip Philips'i sevmesini istiyorum. Reklam şirketi diyor ki kaç kişi sevmesin? yetmiş milyon kişi sevmesin. Sistem önce L G televizyon seven yetmiş milyon kişiyi belirliyor. Daha sonrasında sürekli onların ekranlarına L G televizyonlarının işte arızalanma sebepleri, sürekli hata veriyorlar, kötü, beğenmedim, kötü yorumlar, bu tür bilgileri ekrana yansıtmaya devam ediyor. Bir süre sonra kullanıcı ister istemez L G'den nefret ediyor. Bu gördüğü negatif söylemlerin yanında sürekli bir Philips reklamı çıkıyor. Philips tercih edin, bakın bizim bozulmuyor, edilmiyor vesaire gibi. Bir de bunu politikada uyguladıklarını düşünsenize. Dünyanın birçok kararı değişebilir. İşte böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Yani evden ekmek almaya çıktığınızda eğer ekmek sayısını unutursanız arayıp eşinize sormayın. Mark Zuckerberg daha iyi bilir. Sonuç: eğer bir şey ücretsizse ürün sizsiniz. Peki WhatsApp'ı silip Telegram'a geçsek kurtulur muyuz? Ya şimdi size öyle bir şey göstereceğim ki bayağı siniriniz bozulacak. Herkes Google kullanıyor değil mi? Tüm telefonlarda Google var. İşte karşınızda Google'ın sözleşmesi. Sizin onayınız olmadan istediği zaman kamerayı kullanması. Sizden habersiz tüm verileri paylaşabilmesi.